Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sırbistan ordusu tarafından gerçekleştirilen Ateş Kalkanı iki bin yirmi iki tatbikatı ardından açıklamalarda bulunan Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić, ülkesinin Türkiye'den Bayraktar T B iki SİHA alacağını açıkladı. Vučić, Bayraktar T B iki alımı hakkında şu sözleri kaydetti. İki gün önce Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan ile gerçekleştirdiğim görüşmede Türkiye'den Bayraktar almak istediğimizi söyledim ve Erdoğan bana bunları alabileceğimize dair söz verdi. Bu silahları Sırp ordusunun envanterine dahil edeceğiz. Vučić, ülkesinin aynı zamanda Fransa'dan on iki adet yeni Rafale savaş uçağı alımı için müzakereler yürüttüğünü de teyit etti. on iki adet yeni uçağa ek olarak on iki adet de ikinci el Rafale alımı için müzakereler sürüyor. Baykar Savunma bugüne kadar en az yirmi iki ülkeye Bayraktar T B iki SİHA satışı gerçekleştirdi. Şu ana kadar yaklaşık üç yüz adet Bayraktar T B ikinin üretildiği tahmin ediliyor. Roketsan üretimi M A M L ve M A M C mühimmatlarını kullanan Bayraktar T B iki SİHA, Suriye, Irak, Libya, Karabağ ve son olarak Ukrayna'daki muharebelerde elde ettiği başarılarla adından sık sık söz ettiriyor. SİHA, azami dört adet mühimmat yüklü şekilde görev yapabiliyor.